8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin oyuncularından 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel paylaşımlarla geldi arkadaşlar. Oyuncularımızın tüm kadınları tebrik mesajlarını sizlere sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım Emanet setinden gelen bu özel muhteşem kamera arkası görüntüleri beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.